İlkokul kavga ettiğimiz anlar. Ya yapma ya. Ya yapma. Sen yapma. Sen yapma. Sen. Ortaokul kavga etmek. Ne yapıyorsun lan? Allah Allah ya. Bir şey de doğru yapsan olmuyor ya. Sen ne diyorsun lan bana kardeşim? Gel buraya. Ha. Lise kavgaları. Gel lan buraya. Gel buraya. Uçan darbe. Bonus. İki tane daha var anaokulu. Yapma. Yapma. Ve üniversitede kavga edenler. Yapma lan. Al sen. Al bunu. Aa!